Evet, merhabalar. Bugün Kaşkır ve Axolotl'un V S'sini size sunacağım. İnşallah başarabilirim. Evet. Axolotl evden rushladı. Evet. Kaşkır maalesef çıktı girdi, o yüzden bir elini vermiş oldu. Ama hala düzeltebilir. Evet. Kaşkır eve doğru bakıyor. Axolotl eve girmek üzere. Kaşkır duyacak mı Axolotl? Çok yakınlar ve Axolotl alıyor. Sesim kötü, kusura bakmayın, boğazım ağrıyor. Evet, Kaşkır M dört A bir çekti. Axolotl M P beşe devam edecek. Evet, Kaş-, Kaşkır Z'den çıktı. Garden'a doğru bakıyor. Axolotl da tepeden gidiyor. Bombayı aldı. Atacak mı? Rushlayacağını düşündü büyük ihtimalle. Evet, Garden'a bakıyor. Gördü Kaşkır'ı. Smoke. Smoke arkası bekleyecek. Kaşkır da site içinden tutuyor. Evet, bizim gördüler. Kaşkır rastgele tutuyor. Evet. Bak, biraz aksilik oldu fakat söyleyeyim, Axolotl aldı roundu. Kaşkır bu sefer M dörde geçti. A birde yapamadı. Axolotl kendi güvencinden F N F'la devam ediyor. Evet. Kaşkır yemedi flash'ı. Axolotl evden geleceğini düşünüyor. Axolotl orada A K almış. Kaşkır C T'ye geri döndü. C T'den bakacak. Axolotl da eve girdi şimdi. Kaşkır'ın tepeye bakması lazım. Ses kasıyorsa şu an duyar. Aşağı atladı Axolotl. Ne yapacak? Bakıyor yukarı. Evet, gene çekim hataları, çekim sorunları. Dördüncü el gene Axolotl aldı. Kaşkır'ın artık bir şeyler yapması lazım. Spas almış. Rushlamayı düşünüyor büyük ihtimalle. Axolotl'un bu sefer midden gitmeye karar verdi. Kaşkır midden gittiğini anladı ve side'e geri dönüyor. Kaşkır'ın artık bir şeyler yapması lazım. Yoksa kendi seçtiği map'i kaybedecek. Axolotl long'dan gidiyor. Kaşkır duyacak mı bunu? Duydu. Sıkıyor ve Kaşkır iki elini kazanıyor.
A K alıyor yerden. Başladılar. Kaşkır Garden'dan bakacak. Axolotl gene tepeye çıktı. Flash'ını attı. Kaşkır bu flash'ı yemedi. Evden geldiğini anlamış olması lazım. Gösterdi kendini, aşağı atladı. Smoke rastgele sıkıyor. Axolotl şu an smoke attı ve Z'den girecek. Kaşkar bunu duymazsa çok şey. Evet, Kaşkır. Kaşkır sıkamadı. Axolotl alıyor bu roundu. beş bir Axolotl önde. Kaşkır kendi seçtiği haritada şu an resmen darma duman oldu. Ama bakalım, belki terörist tarafına geçince çevirebilir. Bilemiyoruz. Evet, Axolotl bu sefer Ga- Garden'dan giriyor. Eve girecek. Kaşkır da evde. Birbirleri çakışırlarsa hızlı bir round olacak. Kaşkır side'e geçti. Axolotl'unu bekliyor. Evet, yavaş yavaş eve gidiyor. Peekleye peekleye. Kaşkır da Garden'a bakıyor. Axolotl çıkmak üzere. Kaşkır görmedi Axolotl'u. Hala görmedi. Ve Axolotl alamıyor. Alıyor. Birazcık heyecanlı, büyük ihtimalle kötü bir sprey yaptı ama sonuç olarak aldı. Durum altı bir. Kaşkır'ın artık başlaması lazım. Evet, Spas aldı yine. Zaten tek roundunda Spas'la almıştı. Yine Spas'a güvendi. Axolotl'da evden giriyor yine aynı şekilde. Aşağı atladı. Birbirlerini gördüler. Kaşkır'ın yakında durması lazım eğer almak istiyorsa. Axolotl B'ye kaçıyor. Rush. Kaşkır'ın rushlaması lazım. Yoksa Spas'ta hiçbir şey yapamaz. Evet, Axolotl şu an bıçak kill bekliyor herhalde. Ya da ses mi kasıyor? Artık ne yaptığını çok kestiremiyorum. Kaşkır long'a girdi, bomba attı. Axolotl et-, etkilenmedi bu bombadan. Eğer Axolotl biraz daha oyalanırsa süre bitecek ve Kaşkır round'u kazanacak. Long'dan girmeye karar verdi. Kaşkır da bunu duydu ve geliyor. Evet. Biraz kötü spreyler fakat Kaşkır'ın canı daha az. on dört canı kaldı. Axolotl'un otuz dört. Kaşkır eğer pompalıyla yakından vuramazsa büyük ihtimalle round kazanacak. Fakat son beş saniye Axolotl'un rushlaması lazım. Kötü sprey. Süre bitiyor ve Kaşkır round kazanıyor.
Evet, inanılmaz. Axolotl öldürüyor ama süreden dolayı kazanıyor ve taraf değişikliği için son tur. Eğer Kaşkır bu roundu alırsa biraz daha farkı kapatarak T tarafına geçecek. E, U M P almış herhalde, parası yoktu. Axolotl'un ise parası bol. Evet, Z'de Kaşkır gördü. Şimdi side atladı. Alıyor. Evet. Zaten U M P ile bir şey yapamazdı Kaşkır o kadar. Evet, art, taraf değişikliği oldu. <clears throat> Artık Kaşkır terörist. Axolotl ise counter terörist. Axolotl hala satın alımı yapmadı. Evet, şimdi yaptı. beş yedi. Axolotl, ay pardon. Kaşkır'da tek dokuz aldı. Evet, Axolotl güzel yere bakıyor Garden'dan. Orası Z mi artık neresiyse. Evet, Kaşkır başlıyor. Fakat Axolotl güzel bir headshot atıyor ve farkı altıya çıkarıyor. Axolotl ilk map'i almaya çok yakın. Direkt M P yedisini çekiyor. Zırh mırh hiçbir şey de almaz. Kaşkır da M P beş almış. Evet. Balkondan geçti direkt A side'e inecek. A side'e indi. Axolotl rushlayacağını düşündü. Duydu Kaşkır'ı. Şu an nerede onu kestiremiyor. Kaşkır rushlıyor çok güzel ve Kaşkır rushlayarak alıyor bu roundu. M P beş ile alıyor. Ve M altmışa geçiyor. Değişik bir gece. He tamam. Yanlışlıkla almış. A K'ye geçti. Axolotl'un ne yapacağı bekleniyor. Kit aldı. Flash aldı. Ve gene M P yedi. Büyük ihtimalle son parasını harcadı. Evet. Flash attı. Kaşkır Garden'dan oynuyor. Garden'a bakıyor Axolotl'da. Gördüler birbirlerini. Axolotl'un silah dezavantajı var. O yüzden yakına girmesi lazım. Fakat uzaktan oynuyor. İkisinin de canı az. Her an her şey olabilir. Kaşkır Z'den rushlamayı düşünüyor. Öyle de yapıyor. Ama Axolotl çok güzel bir kill alıyor. Evet, artık Axolotl için belki de son round. Ve belki map için son round. M dört A bire geçiyor. Kaşkır'da M P beş.
Bakalım ne olacak. Evet. Flash fake atıp U S B attı fakat Kaşkır hızlı girdiği için direkt A side'e girdi. Bomba kuracak. Belki de bu oyun boyunca kurulan ilk bomba ve öyle de. Axolotl görecek mi, gördü ve alıyor. Axolotl'un M dört A bir olmasına rağmen Kaşkır almayı başarıyor. Ve oyunu bir round daha uzatıyor. İstatistiklerde böyle. Axolotl dokuza dört, Kaşkır dörde on. Axolotl'un Tantos'un da puanlarsınız yorumlarda, bekliyorum. Evet, Kaşkır midden oynadı bu arada. Axolotl'un M dört A bir'in avantajını kullanmaya çalışıyor. Kaşkır geri döner gibi yapıp geri geldi. Hala elinde M P beş var. Dezavantajlı. Evet, şu an rushlamasını bekliyor herhalde. Yok. Mid'den geri dönecek. Axolotl da bunu anlamış olacak ki büyük ihtimalle A side'e geri döndü. Long'a girdi. Reload atıyor. Kaşkır Garden'a indi. A side'e ilerliyor. Axolotl duyarsa onu alabilir. Duymadı. Kaşkır girdi. Z'den çıktı. Garden'a girdi. A side'e girecek, görecekler birbirini, gördüler. Kaşkır bu round alabilir mi? Artık çok zor olması. Evet, Axolotl bir çılgınlık yapıp bıçak giriyor. Vazgeçti. Rushlamasını bekliyor. Evet. Axolotl çok vurduğunu anlayınca bıçak denedi fakat Kaşkır rushlamadığı için alamadı. yedi bin parası var ama hala M P beş oynuyor. Değişik. Bir de son tur. Axolotl ise M P yediye geçmiş. Kaşkır rushlayabileceğini düşünüp Garden'a bakıyor. Axolotl da Long'da bekliyor. Kaşkır Garden'a atladı aşağı. A side'e gidiyor. Long'a bakar mı? Z'ye bakıyor şu an. Z'den geri Garden'a in-, inmedi. Z'den ne yaptığı belli şu an. Long'a bakacak. Axolotl Long'dan fark edecek mi acaba? Evet, sıktı, fark etti. İkisi canaz ve Axolotl Sandstone alarak toplam olarak bir sıfır öne geçiyor. Evet, ikinci map'teyiz. Axolotl'un seçmiş olduğu Dune'dayız. Kaşkar terörist, Axolotl ise counter terörist başlıyor. Axolotl beş yedi çekti. Kaşkar ise Beretta alarak değişik bir oyun tarzı başladı. Kaşkar midden gidiyor. Axolotl ise Hmm, çarşıyı tutuyor. Çarşı niye vuruyor? Evet, Kaşgar arabeske girdi şu an. Axolotl ses kasıyordu, duyması lazım ki duydu galiba. Evet, duydu. Çatışma başladı. Kaşgar elinde Beretta ikinci rushlıyor. Axolotl bıçak kill oynuyor. Alamadı. Kaşgar alıyor ilk roundu. Axolotl bıçak denemezse belki alırdı fakat ilk map'i de kazanmanın verdiği rahatlıkla direkt bıçak kill oynadı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Zaten başlıkta da göreceksiniz. İki tarafta jiroskopsuz oynuyor. O yüzden refleksler falan biraz kötü olabilir. Fakat olduğu kadar artık. Kaşgar çarşıdan giriyor şimdi. Axolotl'la Deagle aldı. Duruyor orada. Oh. Çok güzel bir kill geliyor Axolotl'dan. Cidden beklenmedik bir anda güzel bir kill geldi. Durum bir bir oluyor. Axolotl bu map'te kazanırsa iki yüz gold'un sahibi olacak. Fakat Kaşgar eğer bu round'u alırsa, bu map'i alırsa üçüncü map olan Rust'a gideceğiz. Evet, Axolotl arabeski flash attı. Kaşgar çarşıdan ilerliyor. Axolotl Windows'un oraya geçti, pusuyor. İkisinde de M P beş var. Kaşgar sağ tarafa geçiyor. Sağ taraftan geliyor çarşı tarafından. Geri döndü. Sefer short short mu short mu? Short'tan geldi, sıktı. Axolotl gelmesini bekliyor. Deagle çekti. Bombayı yemedi. Kaşgar bu sefer long tarafına geçti. Long'tan geliyor. Hiç bakmıyor Windows'a. Windows'un geleceğini düşünmüyor. Son otuz beş saniyesi Kaşgar için. Kaşgar girdi. Axolotl Deagle kill deniyor fakat vuramıyor. Dediğim gibi evet, Kaşgar çıktı. Bir roundu verdi. Ben geliyor. Flash'ı yemedi. Axolotl duruyor site'da. Axolotl çıktı. Canı çok az ve Kaşgar bir round vermesine rağmen bu round alıp eşitliyor. Evet, Val'dan M P beşe geçti. Geri Val'a geçti. Değişik. Axolotl'un sekiz bin dört yüz parası var. M dört A bir almasını bekliyorum ben. Veya M dört. Bakalım, evet, M dört A bir ve Flash. Deagle'la aldı. Kaşgar'ı valla geliyor. Evet, Asay'a girdi. Axolotl Deagle deniyor. Kaşgar rushlıyor. Kaşgar C T'ye çekildi. Axolotl ise side'da duruyor.
Kaşkır rushlamasını bekleyecek galiba. Yok. Kendi rushlıyor. Axolotl Deagle bekliyor fakat sıkamadı. Axolotl Yunus ben Deagle denememesi lazım. Fakat iki body attı ve güzel bir kill çıkardı. Kaşkır'ın dört bin dört yüzü var. Ne yapacağı merak konusu. A K aldı. Zırhını da çekti. Evet, Beretta'sını da aldı. Beretta almasının sebebini anlamadım çok. Hatta arabeski yaktı. Short'a bakıyor. Ha, Kaşkır long'dan geliyor. Kaşkır'ın ne yapacağı şu an çok merak konusu. Rushladı sayda. Giriyor. Axolotl'dan harika bir bıçak kill'i. Evet, Axolotl uzun süre bekledi. Bıçak killini alıyor. Kaşkır çok sinirlenmiş olacak ki Spas'a geçiyor ve Beretta alıyor. Beretta almasının sebebini anlamıyorum. Hani çok da iyi oynamıyor ama neyse, kendi kararı. Arabesk'ten uğraşıyor. Axolotl duruyor. Gene line-up deneyecek büyük ihtimalle. Evet. Kaşkır yemedi galiba flash'ı. Axolotl alıyor roundu. Artık sonlara doğru geliyoruz. Axolotl eğer map'i kazanırsa iki yüz olun sahibi. Ve şu anda da beş iki önde. Kaşkır'ın C T'de bir şeyler yapması lazım. Evet, Axolotl line-up yerine büyük ihtimalle ses kasıyor. Evet, short gelme şeyini rushladı. Bombaladı. Şu an short'a bakıyor. Side'ın sol tarafından. Flashladı. Kaşkır'ın elinde P doksan girecek side'a. Bombasını attı. Axolotl'da işlemedi. Smoke'un da sağ tarafı kapattı. Sol tarafa bakacak. Sol tarafa bakıyor. Fakat Axolotl Deagle'la alırım seni diyor ve Deagle kill'i alıyor bir kez daha. Kaşkır eğer bu round alırsa en azından farkı biraz koruyarak C T'ye geçmiş olacak. Evet. Axolotl gene aynı şekilde büyük ihtimalle ses kasıyor. Kaşkır ise ne yapıyor? Mid'e geçecekti herhalde. Vazgeçti. Şu an ne yapacağını bilemiyorum büyük ihtimalle. Short'tan veya long'tan girecek. Short'tan giriyor sayda. Axolotl'un flash'ını yedi. Komple kör. Fakat Axolotl vuramıyor. Deagle kill'leniyor yine. Vuramadı. Kaçırdı. Miss. Missliyor sürekli. Kaşkır rushlıyor artık. İki taraftan da kötü bir sprey fakat serç olabilir. Tutturamadı Deagle'ı, deneyecek. Ve bir bıçak kill daha geliyor Axolotl. Hem de zıplayarak havada vuruyor.
Axolotl full trollüyor şu an rakibini. Dalga geçiyor resmen. Bakalım Kaşkır buna karşılık bir şey yapabilecek mi? Evet, iki tarafta değil. Axolotl tek dokuz alıyor. Kaşkar Severet'te. Kaşkar midde bakıyor. Midden geleceğini düşünüyor. Axolotl fakat direkt rushladı sayıda. Rakibinin bile gittiğini anlamış olması lazım şu an. Etrafa bakınıyor. Plant alacak mı? Evet, plant alıyor. Kaşkır ise short'tan gidiyor. Short'tan girdi. Axolotl arkası dönük. Kaşkır'ı vuramadı. Axolotl'un canı çok az. Bir mermiye gider. İkisi de bir mermiye gider. Ve Axolotl bir bıçak ile. Çok troll bir çocuk bu. Resmen trollüyor rakibini. Kaşkır bayağı bir sinirlenmiş olması lazım. Direkt P doksandan U M P'ye döndü. Axolotl'un ne yapacağı çok merak konusu şu an. Hala bir satın alım yapmadı. Kaşkır A side'e geçti fakat M P beş alıyor. Evet, cidden hani trollediği çok belli. Kaşkır Windows'da duruyor. Flash yemedi fakat korku patladı. Axolotl çıktı short'tan tarıyor çatışma. Side'e rushladı, bıçak killenecek gene büyük ihtimalle. Evet, öyle olacak. M P beşe geçti tarıyor ve dokuzuncu roundunu alıyor. Axolotl iki yüz gol'a çok yakın. Round aldığında Axolotl iki yüz gold kazanacak. Kaşkır'ın artık round salmaması lazım. Spas'a geçti Kaşkır. Alabileceğini düşünüyorum yani. Sinirini pompalıyla ateş ederek gösteriyor. Axolotl A K almış, rushlıyor. Evet. Rushladığını gördü. Kendi bombasını yedi. Bıçak killeri olmadı. Fakat Kaşkır güzel bir açıya bakarak rakibine tek atıyor. Kaşkır oyunu bir round uzattı. Bakalım ona dokuza comeback atabilecek mi? Çok zor ama niye olmasın? Evet, Axolotl Deagle aldı gene. Artık çok rahat kendisi. Bir el aldığı anda iki yüz gold'un sahibi. O yüzden sırf eğlence için oynuyor. Evet, iki kere Deagle istedi ve sonunda alıyor. iki yüz gold sahibi, iki yüz gold'un ödülünün sahibi Axolotl oluyor. Tebrik ederiz.
Evet, şu an yanımda turnuvanın V S'nin galibi Axolotl var. Merhaba Axolotl. Öncelikle tebrik ederim.
Ederim. Selamünaleyküm öncelikle ben de.
Aleykümselam. Evet, maçı kazandın. Neler düşünüyorsun? Rakibin nasıl sence? İkinci map'te falan bayağı bıçak killer dalga geçmiş gibi. Ne düşünüyorsun?
Yok, dalga geçmedim de eğlencesine oynuyordum full.
Ha.
Güzel maçtı. Rakibimi tebrik ederim. O da çok güzel oynadı.
Evet.
Ben arada kötü oynadığım oldu tabii ki. O da güzel oynadı. Onu ayrıyeten çok...
Sen Sandstone'da falan Kaçkır bazı maçlar roundlarda gayet güzel oynadı.
Evet, çok güzeldi o. Rakibimi tebrik etmek istiyorum. Ve iki yüz gold verdiğin için de teşekkür.
Bir şey değil. iki yüz gold'da ne yapmayı düşünüyorsun?
iki yüz gold'u marketten bir şeyler alırım herhalde, bilmiyorum.
Skin, bıçak falan. Ne düşünüyorsun? iki yüz gold'da bıçak alamazsın yoksa.
Yani eldiven. Şu an bıçağım var bak, gördüğün gibi. Baksana bir.
Evet.
Bıçağım var, eldiven alabilirim buna uygun.
Hmm, buna uygun eldiven. Ucuz bir eldiven olabilir aslında. Çok gold'un yoksa. Nereye?
Bir dakika, buraya gelsene bir.
Neredesin?
Bunun içinde özel bir şey varmış galiba, öyle diyorlar da.
Evet. Tebrik ederim gene. Maçı güzel kazandın. iki yüz gold'unu artık doya doya harcarsın.
Teşekkür ederim.
Artık bir dahaki V S'lerde de belki ödülü azalt arttırabilirim. Belki aynı kalır. Onu bilmiyorum.
Azaltabilirsin. <laughs>
Yok, azaltmayız da. Aynı da kalabilir. Şey de olabilir. Artabilir.
Yeah. Bunu bitiriyor musun peki?
Evet, bitirelim istiyorsan. YouTube'a selam göndermek ister misin son olarak?
Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hadi görüşürüz.